Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Niyet tuttum, falı açıyorum. İkizler Burcu'na, İkizler Burcu'na gelsin. Önce güzel haber söyleyeyim. Güzel kart çıktı. Evlilik çıktı. Direkt. Evlilik hem hanımlara söylüyorum hem beylere. Yani bekarlara, yani ayrılmışlara ve bekarlara direkt evlilik kartı çıktı. Güzel, hayırlı haber, hayırlı iş, evlilik. Yani ta başınızda çıktı. Bunu da böyle ilk defa çıktı, biliyor musunuz? Hani o kadar fal baktım da hiç böyle çıkmazdı yani. Hani böyle yan yana ta başınızda. Evet, şimdi hanımlara söylüyorum önce. Hanımlar, siz de hep güzel kartlar çıktı. Güzel güzel sevinçler, sevinç, sevinç, sevinç. Güzel görüşmeler, güzel konuşmalar birilerle. Yani hep Tanışmadasınız böyle. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Ortam güzel. Yeni ortam yani başka insanlarla tanışıyorsunuz. Onu ben böyle yorumlayayım. Sosyal medyada da olabilir, dışarıda da olabilir. Ama o kadar mutlusunuz ki. Bir de bazı hanımlar var. Şöyle ay sıkıldım, ne yapsam, ne etsem, bir meşgale yani olayım, bir kursa mı katılsam, öyle de olabilir şimdi. Orada bir böyle mutlusunuz yani. Çok güzel bir gelişmeler var, sevinçler var. Güzel yani. Bakın sizde bak darbe, üzüntü hep geride kalıyor. Hep geride kalıyor. Darbeler yok da üzüntüler yok, gidiyor hepsi. Ve eğer yani önceden hani geçmişte konuştuğunuz varsa o bile size adım atıyor yani. Düşünün yani güzel yani kartlarınız çok güzel. Beylere de söylüyorum şimdi beyler. Ha bir dakika. Şurada böyle yapacaktım. Dur, hanımlara söyleyeyim kart bak. Bir şeye çok uğraşıyorsunuz. Yani çabalıyorsunuz yani. Uğraşma, çabalama, boşuna gitmeyecek. Yani yaptığınız iş, yani yaptığınız neyse ne çabalıyorsunuz, ne uğraşıyorsunuz, neye koşuşturuyorsunuz. Yani karlı olacak ve hani boşuna ben boşuna ter dökmedim diyorlar ya. Yani boşuna geç olmayacak yani. Güzel. Şimdi beylere bakacağım. Beyler de çok karışık. Oy. Beyler bu ne? Çok karmaşık işler. Şimdi burada bir bey, yani bir yani beyefendi çıktı. Hani biraz böyle çapkın diyelim. Evet, çapkın birisi çıktı. Bir de böyle diyorsunuz. Ya benim iş hayatımda her şey güzel. Yani hayatımda her şey güzel de aşkta şansım yok.
Bak yine de aşktan konuşuyorum. <laughs> Yine aşktan konuşuyorum. Ama benim bir şansım yok. Ama bu size bağlı. Neden biliyor musunuz? Siz böyle bakar mısınız ne kadar çok bayanlar var. Biriyle konuşuyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Onu bırakıp başka birine atlıyorsunuz. O yüzden mutsuzsunuz. Neden? Bir de şöyle var. Hani tamam hani biz anlaşamadık olabilir ama bazı şeylere de hani yani dört dörtlük bir şey kimse yok yani. Kimi aradığınızı da bilmiyorsunuz. O yüzden mutsuzsunuz. Yani sizin de böyle bir üzüntüler oldu geçmişte, üzüntüler. Ama bir tek sizi üzen değildiler. Siz de çok üzdünüz. Çok yasak ilişki yaşayan kişiler ayrılık gösteriyor. Hatta tartışmayla bitecek. Ağız kavgasıyla bitecek. Bitireceksiniz. Ama aradığınız şu an yok yani. Kimi aradığınızı da bilmiyorsunuz. O da var yani. Bakalım kalbinizde ne var? Kalbinizde dert çıktı. Dert. Çok dertlisiniz beyler. Dert kartısı çıktı. Kart kartısı çıktı diyorum. Kart çıktı. Çok dertlisiniz yani. Ama bu sizinle, yani sizin elinizde. Yani tanıştığınız kişilerle biraz hani dinleyin. Belki o sırada konuşarak uyum sağlayacaksınız. Belki yani dört dörtlük bir şey yok, kimse yok. Ama bak söylediğim gibi ta başınızda ilk açılımda evlilik gösterdi. Hayırlı iş. Hani hayırlı iş ama en çok şu an bayanlara gitti. Çünkü bayanlarda çok güzel kartlar çıktı yani. Evet. Bakalım. Hanımlar, bakalım hanımlar. Bakın dikkat edin. Bir yalanı yakalıyorsunuz. Yalan. Öyle hani o yalanı duyduğu zaman çok üzüleceksiniz. Ama bu aşkta değil. Aşkla ilgili, hani aşk konusu değil. İş hayatınızda da olabilir, dışarıdan da olabilir yani. Orada bir haksızlık olacak yani. Çok üzüleceksiniz yani. Haksızlık, üzüntü, yalan yakalayacaksınız yani. Ama bu aşkta değil. Aşkla ilgili değil.
Beyler, beyler, beyler. Uzak yolunuz var. Bekle, önce bir uzak yolunuzda konuştuğunuz hem iki tane söyleyeceğim. Uzak yol işle ilgili ve aşkla ilgili çıktı kalbinizde. Şöyle sosyal medyada da hani olabilir yani konuştuğunuz. Şu an konuşmada olacaksınız. Hani şu an artık söylüyorum. Gelecek zamanı söylüyorum. Ve işle bir bekliyorsunuz, uzak yoldan haber bekliyorsunuz şu an kalbinizde. Sonunu bakalım. Neyle kalacaksınız? Kiminle kalacaksınız bakalım. İkizler Burcu. Evet. Bakın çok güzel kartlar, güzel haberler evde alacaksınız, evde. Evde size haber gelecek. Telefonla da olabilir ya da kapı da çalabilir. Çok güzel bir haber var. Yani haber, evrak, haber, evrak, mektup, mesaj da olabilir. Yani çok güzel yani. O kadar güzel haber alacaksınız ki. Devlet kapısı, devletle, insanlarla konuşmanız olacak. Devlet. Bir de görüşme var. Yani uğraştığınız bir iş, uğraştığınız, bir daha çıktı bu kart. Uğraştığınız şey boşa geçmeyecek, gitmeyecek. Yani ne uğraştınız, ne çabaladınız boşa gitmeyecek. Yani güzel.
Bak sen. Hanımlar, bunu hanımlara söylüyorum. Hanımlar, ayrılmış dul kadınlara söylüyorum. Ayrılmış dul kadınlara söylüyorum. Bir hayırlı bir iş olacak. Bir de bunu ayrılmışlara söylüyorum. Size yeni aşk var. O da ayrılmış kişi olacak. Eşinden ayrılmış ya da ilişkiden ayrılmış çıktı. Hayırlı iş çıktı size. Hatta teklif, evlilik teklifi konuşma, ciddi bir konuşma olacak. Dullara söylüyorum, ayrılmışlara. Teklif alacaksınız. Evlilik teklifi çıktı. Güzel. Zaten ilk başta falda açılımda evlilik gösterdi. İnşallah, inşallah. Bekarlar evlensin. Dullar da evlensin canım. <laughs> Dullar, dullar. Bunu bak şimdi bu açılım beylere geldi. Beyler. Hem bekarlara söylüyorum hem evlilere. Gözyaşı var. Gözyaşı. Unutamadığınız bir olay, unutamadığınız bir, yani yaşadığınız, unutamadığınız bir böyle bir taş gibi, böyle kara kara taş gibi böyle kalbinizde böyle unutamadığınız. Ama siz bir de dikkat edin, tatsız bir şey yaşayacaksınız. Ailede bir sorun yaşayacaksınız. Yani bekarlara söylüyorum ve evlilere.
Bak, hayırlı iş, hayırlı sürpriz gelişmeler, maddi durum elinizde, hani <clears throat> maddi olarak yükselme çıktı. Sürpriz gelişmeler var. Hayırlı, güzel, hayırlı iş. Hani güzel kartlar çıktı size. Yani çok görüşmeler var. Görüşmeler çıktı. Bir uzak yolla ilgili bir tartışma oldu. Yani tartışma oldu şöyle. Bir yalan oldu. Uzakla ilgili. Uzak yolla ilgili pardon. Ve orada siz tartıştınız. Onu beylere daha çok söylüyorum. Beylere gidiyor. Ve iki görüşme olacak beyler size. İkisiyle hani tanışma olacak. Beylere daha çok söylüyorum. Tanışacaksınız. İlk olacak, ikinci olmayacak. Yani ilk konuştuğunuz, çünkü ikizler burcu erkekler çok yani konuştukları çok. Yani onlar 5 kişiyle 10 kişiyle idare eder biri yani ikizler burcu erkekler. O yüzden yani tam aradığımı buldum diyeceksiniz. İkisiyle konuşacaksınız ama <clears throat> biriyle ilk tanıştığınızla olacak. Yani yıldızlarınız barışacak. İkinciyle olmayacak. Ve yani bir uzak yolla demiştim. Bir orada bir hayal kırıklığı, yalan, yani kandırma oldu sizi. Yani uzak yola belki şimdi ben böyle düşüneceğim. Hani belki uzak yola evrak verdiniz, gidemediniz, orada kandırdılar. Ya da şöyle bir şey, uzak yolda sizi birisi kandırdı. Geleceğim dedi, gelmedi. O da var. İkisinden biri yani. Siz ona göre düşünün. Yani onlar hepsi boş. Onlar gidiyor. Onlar hepsi gidiyor. Onlar hepsi gidiyor. Boş. Boş insanlar. Boş insanlar.
Aha da böyle. Hem beylere hem hanımlara söylüyorum. Bakın bekar, dul. Bak kartım düştü. Neyse. Bekar, dul. Bunlar size söylüyorum. Bak bekarlara, dullara ne geliyor şimdi kartlar. Kartım düştü. Şöyle. Hem dullara hem bekarlara söylüyorum. Hatta evlilere de var şimdi ama ayrı ayrı tabii ki. Bir devlet şey bekliyorsunuz. Devlet. Devlet kapısı, iş bekliyorsunuz ya da yükselme şey pardon yükselme diyorum. İş değiştirme ya da tayin bekliyorsunuz. Olacak bak olacak. Zafer kartı çıktı. Zafer. Yani bunlar hepsi ayrı ayrı. Zaferiniz var, amacına ulaştım, kutlama, yani ne yaptığını işi zaferle bitecek. Yani hastalığa dikkat edin, hastalığınıza, hani hastalık var, sağlığınıza dikkat edin. Yani doktora gitmiyorsunuz, erteliyorsunuz. Çünkü tek kart kaldığı için. Hani sağlığınıza dikkat edin. Hem söylüyorum bak hem hanımlara hem beylere ayrı ayrı dedim. Yani şimdi burada aşk kartı çıktığı için evli kadına söyleyemem tabii ki. Yani o olabilir yani her şey, hani evli kadın da aşık olabilir yani misal diyorum ama ben bekarlara ve ayrılmışlara söylüyorum. Bakın son kartı aşk çıkıyor ve sevinç. Sevinç kartla bitiyor sizin falınız güzel. Hem devlet kapısı hem zafer ama sağlığınıza da dikkat edin. Kendinizi yani sağlığınızı düşünmüyorsunuz yani. Gitmiyorsunuz doktora yani erteliyorsunuz ama en güzel kartlarla, aşkla ve sevinçle bitti. Canlarım benim. Hem bekarlara söylüyorum, hem dullara, yani dul ayrılmışlara yani söylüyorum. Şimdi yine diyeceksiniz, yine aşk söyledin ama kart öyle gösteriyor. Ne yapayım? Kartlar öyle gösteriyor. O yüzden aşkla ve sevinçle kaldınız. Yeni aşk ve sevinç.
Yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmıyorsunuz bana. Ben de ona kızıyorum hani. Bana yorum yazın, tamam mı? Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İkizler Burcu.